Herkese merhaba arkadaşlar. Kedi de geldi. Herkese merhaba arkadaşlar. Ziline basmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu kadar yemekleri test edeceğiz ve puanlayacağız. Herkes çekiyor mu? Şimdi bir tane kalem alıp geleceğim. Yiyecekleri tatacağız. Öyle beğeneceğiz, puan vereceğiz. Lan kalem nerede? Ha, bunları yaparım bunları. Kağıt da getirdim anne. Anne bir kere kendine göstersen.
Tamam anneciğim, evet.
Tamam, hangisinden başlayalım? Her, arkadaşlar göstersin anne bir de.
Hadi istediğinden başla, hadi puanını ver çabuk.
Hmm. Bence ben şundan başlayayım ilk önce. Şunu nasıl açacaksan. Bak şunlara bak şunlara anne. Ay şunu da göstersene şimdi.
Evet. Evet arkadaşlar, bu bizim Mia'mız.
Şunu da göster, şunu da.
Orada da bir tane dumanımız var. Duman!
Kız odam.
Duman!
İki tane kızımız var.
Evet. Evet.
Arkadaşlar ben bunu açamıyorum. Anne açabilir misin?
Bir saniye. Açacağım.
Ben tutayım mı?
Nasıl tutacaksın, tutamazsın. Dur bir dakika.
Tutarım ki.
Tamam, seni çekiyor şu an.
Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle bir sürü abur cubur aldım. Bugün kırmızı vlog çekiyorduk.
Al bakalım.
Ver anneciğim. <laughs> Hmm.
Güzel mi?
Hı hı. Puanımı yazacağım.
Kaç puan veriyorsun?
Dur bir dakika anacığım. Dur. Beş.
beş puan.
Evet.
Tamam.
Ben nasıl getireceğim ben bunu? Kabana verebilir misin?
Al anneciğim.
Ondan sonra bir tane daha vlog çekeceğiz bunlarla arkadaşlar. Siz bunları izleyin. Like atıp abone olup tintine basmayı unutmayın, tamam mı? Yakında kendime abone olma şeyi de açacağım.
Evet.
İnşallah bana abone olursunuz. Bin like'a geçeceğim. Ben benim neye başlayayım ilk önce? Hmm. Anne bu sefer de sen seç.
Hmm. Mesela cipsi, çubuk kraker olabilir.
Sen seç. Eline dokunmuş.
Tamam bu.
Tamam ver bakalım. Anne çubuk krem tadını biliyorum zaten sen. Ama yine de bir tadını alayım. Hop. Arkadaşlar ilk önce siz tadın.
Nasıl bir hiç puan, hiçbir tadı yok ki. Sıfır.
<laughs> Sıfır mı veriyorsun?
Sıfır. Ben sıfır da veremiyorum. Kağıt da yamuluyor. Hı. Sıfır verdim. Başka neyden başlayayım anne? Hı?
Gofret yiyebilirsin.
Arkadaşlar ilk önce size bunu bir göstereyim. Dur anne, getir bana. Bana doğru getir kamerayı. Bakın arkadaşlar, lip balm. Dudağımı sürüyorum.
Ah çok güzel oldu.
Şunu da getireyim. Kapağını kapatayım ben. Bunu BİM'de buldum arkadaşlar. Her BİM'de vardır bundan be. Ama sadece A yüz bir'de var. Yukarıdaki bir yerimde. Şundan mı başlasam? Şundan mı? Şundan mı? Şundan mı?
Kadayıfını yiyebilirsin, tatlını.
Ne?
Tatlını.
Tamam, bunu yiyelim.
Evet.
Senin için yiyorum bak anne.
Evet.
Anne bir kere kendini göstereyim seni.
Teşekkür ederim. Sonra.
Tamam anneciğim. Aslında YouTuber anneler göstermek kendini ama sonradan göstereceğiz tabii. Arkadaşlar en yakın zamanda benim kutlamam olacak. Onunla gelebilir misiniz? Şunu çekebilir misin? Ay çekemiyorum da alsana şunu anne.
Tamam, onu alalım önünden.
Bu ne ki?
Gofret.
Bisküvi. Arkadaşlar çay içince annem zaten onlarla bir challenge çekeceğiz. Gözü kapalı bir de resim challenge. Bunlara ama bunlara bakacağız.
Like gelirse.
Ne?
Like'ımız ki çok olursa. Duman ablaya bak bakayım, bak bakalım ablanın şeyine.
Anne hayır. <laughs> Bana versene onu, bana ver.
Ablan YouTuber mı olacakmış?
Bana ver bana. Bana ver bana.
Bir saniye bak.
Onu bana ver. Ver bana onu. Arkadaşlar bakın. Bakın benim yanım kedi. Anam! Ne yapıyorsun Duman? Allah Allah. Duman böyle yapmaz ya aslında. Ay!
Bak. <laughs> Nasıl yiyorsun anneciğim?
Yüz puan.
yüz puan vay. Bir iki tane sıfır yap.
Hı? Sıfır şöyle veriyorum.
Evet.
Hı. Arkadaşlar yüze kadar çıkabiliyoruz. iki bin lira kadar da. Ay şunu gösterebilir misin anne?
Tipine bak tipine. Tipini yerim ben. Şimdi beni çekebilir misin?
Evet.
Allah Allah, şunları bir kenara çekelim, dur anneciğim. İki dakika şunların ikisini de içtiklerimizi yediklerimizi kenara çekiyorum.
Evet.
Şimdi benim sofrayı mı kurduk? Tamam koyayım.
Hı, üstüne çekiyorsun. Tamam, çek.
Tamam, üstüme bir şey olmaz artık. Zaten çekirdeği de çok seviyorum arkadaşlar. Bunun tadını merak ettim aslında. Tadalım mı arkadaşlar?
Hı hı.
Tamam. Böyle açıyorum. Bunun açılması çok kolay. Bakın böyle açılıyor. Aaa, kal böyle. Aha arkadaşlar bir tane duman da bir şeyler yiyecekmiş. Göstersene. Bak arkadaşlar duman da bir şeyler yiyor. Kız yeme kız. Hani kağıdı yesene mi? Yalasın mı? Al kız duman yeri yalayabilirsin. Aslında bizim eskiden Mia'mız vardı. Mia'mız burada oturuyor ama bunlar çok kavga ediyor arkadaşlar. O yüzden onları satmadık Mia'yı. Aslında bunların alışmasını bekliyoruz. Şunu nasıl açacaksam. Şöyle doğru tarafa. Da. Anneciğim ben bir makas alıp gelebilir miyim? Hem size küçük makasım vardı benim.
Bir saniye, burada var maka. Orada masanın üstünde vardır. Hı hı.
Okula giden makasım. Arkadaşlar ben okula başladım.
Evet.
Makasımı da aldım, artık okula gidiyorum. İki gün iki gün okulsuzum. Ondan sonra okulluyum. Şunu şöyle keselim mi? Keselim mi yiyelim mi? Tamam açıldı. Hangi tarafta olmuş burası? Açıl desen de. Wow arkadaşlar böyle bir kutu. Şuradan bir tane alalım. Puanımı veriyorum. on puan.
on puan.
on puan. Yüksek anne.
Evet.
Bitince şurasına geçeceğim. Ondan sonra biraz daha kağıt alacağım. Burada bir sürü kağıt var. Baksana şuraya göster.
Hı hı.
Orayı tatmadım ben arkadaşlar. on puan nasıl oldu? Ha, anladım artık. Anne bu yamuluyor.
Olsun.
Tamam. Arkadaşlar bundan tattık. Şimdi ne tatalım? Arkadaşlar anne bu sefer de arkadaşlar göster tatsın.
Tamam. Cips sizin tatsın arkadaşlar.
Cips istiyor musunuz? Evet diyorlar. Galiba. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar. Daha yeni e, YouTube olmaya başladım. Bir like'ınızı alırım. Bir like.
Nasıl açacaksam ben bunu?
Kes makasını anneciğim.
Anneciğim şurası var ya.
Olsun bir şey olmaz. Ucundan kes, eline dök ya.
Anne bu kesilmiyor. Dur şuradan kesilmiyor öyle yerim. Açılmıyor, bunu da kesilmiyor. Heh, kestim. Hı. Arkadaşlar böyle <laughs> böyle yiyorum ben.
Evet.
Çünkü açamadım bunu.
<laughs>
Aa! üç yüz bin lira. üç yüz.
O nasıl oluyor yani?
üç yüz.
<laughs> Yalnız o iki yüz oldu olsun.
iki yüz, iki yüz, iki yüz, üç yüz değil de. Ay kafam karışmış benim ya. üç, iki yüz. iki yüz yaptım. Tadı güzel arkadaşlar. Bunlar döküldü.
Bunlardan ne de ne?
Tamam anne, onların her çeşitini deneyelim. Hani ver bunu, ben açabiliyorum ama. Bak şimdi ortadan keseceğim bunu. Bak bu kadar basit. Ortadan kes. Bununkisi basit de öbürküsü zor.
Hı hı.
Ya. Hı, tamam. Hepsini tadacağım arkadaşlar. Bunların ikisini de ter, öbürlerin bak şunların şey e, neydi onun ismi? Onların aynı tatları var. Bunların hepsi aynı.
Evet.
Bunların ikisi ayrı, aynı tatlar değil, başka tatlar.
Evet.
Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Önce bundan başlıyorum. Tamam. Bu on puanı hak etti. Çünkü o çok güzel anne. Ben bunların tadına bayıldım.
Evet.
Ha sesimi tadı. <coughs> Tamam, sesim düzeldi. on puan.
Evet anneciğim. Evet, on puan yazdık.
Bu bitince ben şuraya başlayacağım. Onu da orası da bitince bir tane daha kağıt alırım.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada ben peçeteye yazıyorum arkadaşlar.
Evet.
Arka taraftan da gözüküyor anne, baksana.
Evet anneciğim. Hayır, elinin üstüne sürme.
Ben bunu bunu. Şimdi buraya. Hı. Anne sen ne yiyorsun? Anne bir şey olmaz, ye ye.
Tamam.
Zaten sen niye videodayız anne, şu an herkes görüyor zaten seni de.
Evet aşkım.
Biliyorlar ismini. Arkadaşlar annemin ismi Nigar Teke.
<laughs>
Yorumların altına yazın. Benim ismim de Elanur Teke. Ondan sonra kanal açacağız bana.
Ya bunlar ne kadar güzel tatlar ya. Bir puan.
Evet.
Bir, bir.
Bir. Bir mi verdin?
Bir ya da iki vereyim ya.
Tamam.
Güzel bir tadı.
Hadi ver iki ver. <laughs>
Bunları kucak. Tamam. Acaba şimdi ne? Aa, bu vardı, bir şey unuttum ya. Bak. Nerede benim kısmım? Ya. Ya elim. Aslında arkadaşlar biz bununla elimizi açabiliyoruz ama ben böyle açmak istedim.
Kaç puan veriyorsun Elanur'cum?
Hmm, üç yüz.
Ha.
Hani şuna puan vermiştik değil mi?
Evet.
iki.
Hı-hı.
üç yüz yazalım şuraya. Ay yazamadım. Heh.
Bir sıfır daha.
Hani niye söylüyorsun biliyorum zaten.
Evet, aferin benim aşkıma.
üç yüzden sonra üç yüz. Ay dört yüz.
Evet.
üç yüz, dört yüzden sonra beş yüz.
Evet anneciğim.
altı yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, on, on yüz, on bir, on yüz.
Hı hı.
Aa, kapağı kapanmadı. Hı, tamam kapandı. Arkadaşlar hangisini tadalım? Tamam açıyorum. Açamıyorum. <laughs> Bir dakika açıp geliyorum. Anam! Ne?
Evet ye, tamam.
Anne ne yiyorsun? <laughs> Anne utanma utanma. Ye ye.
Tamam.
Ama çok değil mi? Bana karşı.
<laughs> Tamam.
E! Hiç tadı yok lan bunun, sıfır. Sıfır. Ben bunu kapağını bu sanıyorum ya. Anne şunun tatlılığına bak nasıl yatıyor yatıyor. Göstersin arkadaşlara.
Kız. Bugün kırmızı blok çektiğimiz için kırmızı aldım her şeyimizi. Yoksa mavi blok.
Evet. Darina yoğurtunu da yiyebilirsin.
Ya anne, kaşık lazım.
Oradaki, oradaki kaşığına.
Kaşık alacağım. Anne ben kaşık alana gele, gelene kadar
O, ondan kullanabilirsin onu.
kaşık alana gelene kadar şu kedileri göster. Ben şurada.
Tamam anneciğim.
Niye orada, bu burada? Ne oluyor bunlara ya?
Tamam.
Niye de gösteriyorum? Tamam. Allah. Ne oluyor orada? Hello arkadaşlar, geri geldim. Anne Mia'yı gösterdin mi? Kapı kapanmıyor ki. Aa keş. Tane yoğurt. <laughs> Tane yoğurt orada arkadaşlar. Onu yiyeceğim ben şimdi. Buraya gelsin yiyeceğim. Şaka şaka Danilo yoğurt burada. Arkadaşlar bir insanın kapı fakir olduğunu nereden anlarsınız biliyor musunuz? Pudik anlıyor yaparak. Pudik, pudik alınca jelatini yalarlarmış.
Öyle mi oluyormuş? Hmm.
<laughs> Arkadaşlar israf olmasın diye yalıyoruz aslında.
Evet.
E bu kadar. Lan ben bunu şey sandım lan. Kırmızı renk. <laughs> Beyaz çıktı.
Kırmızıdan çilekli anneciğim onlar. Çilekli.
Peki bunlar nerede yapılıyor?
Olsun, dışı kırmızı. Sütten, çilekten, baldan. Çok faydalı. Siz de yiyin arkadaşlar.
Bal mı? Yok yemem.
Evet, içinde var.
<laughs> Şık sıkı yerim.
Ye. Şifa, vitamin.
dört yüz puan.
Sen çok bonkör bir çocuksun.
<laughs> Daha da güzel ama. Da yüz, dört yüz. Bak dört yüz arkadaşlar.
Evet.
Bak arkadaşlar. Bu yüz, iki yüz, on, iki, üç yüz, ay üç yüz, dört yüz, sıfır.
Evet. Evet.
Şunu koyalım. Arkadaşlar şimdi de tadalım.
Dökülüyor.
<laughs> Şunları şuraya alalım. Arkadaşlar şimdi ne tadalım?
Çekirdek.
Yani onu en son tadalım bence.
Tamam. Kefir içtin.
Kefir içmedim.
İçmedin mi? İçmedim.
Hem kefir içmedim anne.
İlk önce çalkala anneciğim.
Anne bu açılmıyor. Dur babamı açtırıp gelip Tamam ben tutayım mı bu sefer?
Ver bana, ben açabilirim. Sen de ürünlerimizi göster.
Anne seni görecekler ama.
Tamam dur öyle dur öyle tut kendini.
<laughs> Anne şaka.
Tamam ver. Ver bana.
Anne. <laughs> Biraz ağzımı biraz kaşındırıyor ama bir şey olmaz. He valla. Çıkarmıyorum arkadaşlar. Şimdi kaç puan versem? on puan.
Evet.
Ya da beş. Ya beşe puan verdik ki. Tamam. Ben şeye puan veriyorum. O. Tabii ki de on. Açabilirsem. Heh, açtım. Arkadaşlar bak bu on böyle yapılıyor.
Evet.
Anne bazı eşyaları alabilir misin?
Hı hı.
Önümü görsünler de beni. Anne! Bak döküldü şey Çitos.
Bunları da deneyelim.
Bunun kapağı nerede? Ha burada. Yarın da vlog çekeceğim arkadaşlar. Yarın da gözü kapalı. Tabii ki de resim çekeceğiz annemle. Anne, bu sefer annemi de göreceksiniz yarın. Anne onu tatlılar. Biraz ta bir tane alsana.
Evet. Bunlar kaldı bak. Şunlar.
Evet onlar.
Bu. Bu.
Bu. O da tatlı.
Bunu zaten bunlar senin değil.
Hayır bunlar, hayır onlar benim.
Tamam onları da gözü kapalı challenge'da çekersin hadi.
Tamam. Ama içi de
Videomuz çok uzadı, yüklenmeyecek çünkü.
nasıl? Yüklenir.
Hadi sen ye.
Arkadaşlar hangisini tadalım? Göstersinler. Ee, göstersinler elle.
Gofret olabilir.
Ay sen niye söylüyorsun? Anne nereye çekiyorsun sen? Bir şey söyleyeceğim. Bu sizin de.
Olsun.
Tamam. Bu arada ben sanki pembe renk çalış çekiyorum ha. Aslında kırmızı renk çalış arkadaşlar.
Kırmızı bunlar aldıkların kırmızı anneciğim.
Ama çok da benzemiyor kırmızıya.
Yoğurt dökülüyor anneciğim. Yoğurt dökülüyor.
Aa!
<laughs> Lan bu ne?
Evet, kaç puan veriyorsun anneciğim?
Hmm, düşüneyim dur. Ondan sonra ne geliyordu ya? Tamam. Ondan sonra kaç geliyordu?
yirmi.
yirmi, yirmi puan veriyorum.
O on oldu.
Hayır yirmi yirmi.
E, tamam da bu bir ama bir yaptın sen onu anneciğim. Ha.
Bak yirmi.
on bir. Tamam yirmi.
Anne neye gülüyorsun sen?
Sen çok tatlısın, ona gülüyorum. <coughs>
<laughs> Elime bakın arkadaşlar.
Evet.
İzi çıktı. Anne! <laughs>
Ha, o zaman yapma, yeni kesersin onu.
Böyle keserim. Ben kesilmedi ki zaten. Heh, kesilmiş. Ben çok bir tadı yok. Sıfır. Bir sıfır <laughs> bir bir. Tamam bir bir. Arkadaşlar yeni bir kağıt getiriyor. Bu doldu bile ki. Göstertiyorum.
Tamam, ürünlerin bitti ama anneciğim artık.
Anne bunlar var ya.
Çekirdek kaldı, onu tattın.
Hayır bunu tat, bunu tatlamadım bir.
Bunu tattın, tamam.
Hep bunlar kaldı.
<coughs> Tamam, onları da oraya sığdırırız.
Ama şurası şunu da getireyim.
Hadi daha yerini ha, oraya yap. Kaç verdin?
Anne vermiştim ya bir.
Evet doğru, pardon, özür dilerim anneciğim.
Gofret mi tadı?
Evet.
Bak! Anne hayır.
Tamam hayır, tamam hayır.
YouTuber'ın anası.
Seni göstereyim mi?
Abi bir daha içeri girme. Allah Allah.
Evet, Tubucumuzun babası da bu Ekrem Teke.
Futbolunuzu beğendiniz mi hanımefendi? Beğenmiş hanımefendi.
Baba içeri girme bir daha.
Açamadın mı?
Hı, açtım bak. Veriyorum. Şu an size söylemeyeceğim. Harfleri siz öğreneceksiniz.
Evet.
Sayıları. En söyle her ne oldu?
yüz.
Aferin yüz.
Evet, artık kanalımızı kapatalım.
Anne çekti.
Ha, pardon, tamam.
Allah Allah. Anne senin gözüm kör. Şöyle açabilir miyim anne? Her çıklık varmış bunda.
Kes biraz anneciğim.
Ben keseceğim ya. Aman boş ver.
Tamam, komple kesme.
Arkadaşlar biraz daha sizinle bunları çizeceğiz. İyi bakacağız, ondan sonra çizeceğiz.
Çekirdek öyle mi yeniyor?
Ben yerleyip bir yerim.
Diş de kalmamış. Kızımın dişleri dökülüyor.
<laughs> Farklı bir tadı yok. O yüzden üç yüz, dört yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz.
Tamam. Tamam, beş yüz.
Lan ben ne yazıyorum ki?
Yanlış yazdım beşi.
beş bu
<laughs> beşin önü bu tarafa gelecek anneciğim.
bir şey olmaz. üç, beş yüz.
Tamam. Evet, tamam. Şimdi kanalımızı kapatabiliriz. Hadi herkese iyi akşamlar de.
Herkese merhaba.
İyi akşamlar.
<laughs>
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.
Hayır öyle değil.
Ha, tamam.
Like atmayı, abone olmayı, ta tintine basmayı, abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.